Ya anne, ne demek ahırda yaşıyorlar?
Ya yok, mecazi anlamda söylüyor ya.
Yok be oğlum, vallahi basbayağı ahırda yaşıyorlar ya. Yeminle ev tutacak paraları yokmuş bunların. Bağ evinde de öyle kalmayı gururlarına yedirememişler. Mecbur. Bizim Kadir emmi yok mu kız?
Ha.
Bunlara acımış da öyle kısa vadeli olaraktan ahırda yaşamalarına izin vermiş.
Olmaz öyle şey ya. Hadi kalk gidip bakalım bari.
Evet gidelim hadi.
Yok yok yok, oturun. Hiç zahmet etmeyin. Öyle bir gururlular ki ne yavrum. Vallahi kimseciklerden yardım neyim istemiyorlar. Ah, vallahi içim yanıyor, içim yanıyor. Ne arayayım işte. Ben de öyle bazı taş yürekli analar gibi olamıyorum ya.
Baba, baba, baba. Bak. <laughs> Bana dokunduruyor. <laughs> Bana taş atıyor. Kız sen bana taş yürekli ana mı diyorsun yani? He?
Vallahi bilemedim dünürüm. Ha bak çocukların halini deminden beri ana diyorum da bir dımdık gözyaşı dökmedin ya. Hüzünlenmedin bile beni.
İyi dedin Hasibe. Analığına bir puan veriyorum.
Niye böyle gözyaşları dökecekmişim? Ben onların dümenlerinin farkında değil miyim? Mahsustan yapıyorlar, yumuşayalım diye. Yumuşayalım da eve tekrar alalım diye. Ayrıca bana taş yürekli diyene bak. Baksana şu yanındaki kızcağıza, aha bu kadardan göndermişsin İstanbullulara. Senin kimi taş yüreklilik, benim kimi taş yüreklilik.
Çok iyi noktaya değindin hanımım. Bir puan da sana geliyor.
Birgül abla, gaz verme.
Ben yollamayaydım, kendi kaçacaktı. Sen Mavi'nin inadını bilmiyor musun dünürüm? Hiç olmadı teyzesinin yanında dursun dedim. Ama sen öyle mi yaptın? Sen kendin kovdun evladını evden.
Hasibe'nin ana yüreğine bir puan daha gidiyor.
Tabii tabii. Biz senin analığını çok iyi biliriz anacığım. Böyle fırıldak gibi, fırıldak gibi yalan üstüne yalan atarsın he? <laughs> Evlatlarına başlarsın tutturmaya. Çocuklar 5 günüm kaldı. 3 günüm kaldı. Ölüyorum, 1 günüm kaldı. Evladının vicdanına oynarsın. İşte sen de böyle bir annesin.
Hanımım karşıya atağa geçti. Bir puan daha.
Birgül abla.
Birgül abla.
Ben bir kere o oyunu çocukların yuvası yıkılmasın diye yaptım dünürüm. Benim ana yüreğim bunların ayrılmalarına izin vermedi. Ne olacaktı ya? Boşanaydılar şimdi ne olacaktı? Sen o torununun suratını anca telefonuna gelen meşazlarda görüverirdin.
Birgül! Yapma şunu! Mahvettin gümüşlerimi. Hale bak çizik çizik kız.
Tamam hanım, özür dilerim, kusura kalma. <clears throat>
Ali, benim analığıma kaç puan veriyor?
Hı. 10 üzerinden 10 puan veriyorum.
Duydu.
Dur. 10 üzerinden 20 puan.
Gördün mü kız?
Mavi, güzel kızım. Sen kaç puan veriyorsun benim vefakar ve cefakar analığıma?
Tabii ki de 10 üzerinden 20 puan veriyorum anneciğim.
Hey, kurban olayım ben seni verene yavrum. Aha buyur.
Kim daha iyi ana müsabakası berabere bitti.
Bir
Tamam tamam tamam.
Ay.